Olduğunca olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla.
Merhaba kardeşler, ben Haris ve Reaction Chamber'den hoş geldiniz kardeşler.
Ben Akif.
And welcome to another video of Reaction Chamber. Today we are going to react on new Turkish defense technology. We will see the biggest weapon that Turkey can use in two thousand twenty-one if war break out. Turkish weapon of two thousand twenty-one.
Yeah, uh, let's see how much they are prepared for any type of situation if they come uh, across. Uh, like if, if, if God forbid, if there is a war breakout in Turkey or any other, other place in Tur- with Turkish soldiers, what capabilities do they have which they can use to save themselves or defend themselves, or they can attack the enemy also. So what, what are those capabilities that they have, the, uh, the weaponry that they have? We'll look at it. Uh, it is the video of twenty twenty-one, and it also shows the preparation of the Turkey in twenty twenty-one. Like all the weapons that they have ready right now, not, not the projects that are going on. There are a lot of projects that are go-, going on and they will be completed maybe next year or next five years. But what about now? Now what they have. So let's see what they have, uh, the capabilities. Before going for the video, hit the like button if you like the video. Comment down below the links of other videos you want us to give reaction on. If you are the first one on the channel, subscribe the channel and hit the notification button so that you will be notified about all other videos uploaded on our channel. Let's go guys for the video and start.
Herkese selamlar.
Whoa.
iki bin yirmi yılı zor bir yıl olmasına karşın savunma sanayimiz en parlak
Wow.
Okay.
yükselişlerinden birini yaptı. Türk üretimi sistemler yurt dışı
In snow.
Great.
performanslarıyla göz doldurdu.
Yeah.
Bu yükselen başarının en büyük sebebi
Mortars.
Yeah.
Türkiye'nin yerli ve milli projelere yönelmesi ve iplerini elinde bulundurması oldu.
All right.
Yapılanlar yapılacakların teminatı olsa gerek,
Great.
Oh, amazing.
gelin iki bin yirmi bir yılında envantere girmesi planlanan sistemleri inceleyelim.
Okay. Cool Turk. Great.
eight by X,
iki bin yirmi
Yeah.
eight by eight.
bir yılı itibariyle envantere girecek olan Derman, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı araç, tank ve mühimmatların
Oh, very big truck.
Yeah.
sevkiyatında hasar almış veya arızalanmış araçların kurtarılmasında
Look.
Hmm.
kullanılacak. T S K'nın ihtiyacı doğrultusunda üretilen yüzde yetmiş yerlilik oranına sahip Derman, ordumuzun karadan lojistik kapasitesini arttıracak.
Oh, great. Did you look at the shock systems of it?
Yeah.
Like it can move on any type of steeps because they have so much great shock systems that, uh, that will make them able to climb on any type of steepy, um, situation and steepy place they have.
Yeah. Trucks, yes.
So that truck, like, uh, is it made like purely in Turkey? Is it Turkish or like they have im- imported those trucks? Because it's very great looking at it.
Yeah.
Yeah, amazing.
Oh, a patrol
Ship.
ULAK,
boat.
Yeah.
Türkiye'nin ilk milli SİDA'sı olarak hayata geçiriliyor.
Wow.
Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma İşbirliği ile geliştirilen ULAKlar iki bin yirmi yılında denize indirilecek olup iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde atışlı testler icra edilecektir.
All right. Okay, so it can be taken out from frigates.
Muhtemelen iki bin yirmi birin ikinci yarısında ordumuzun
Okay.
Whoa, it have missile also.
kullanımına sunulacak olan bu sistem iki yüz kilometre menzilden kontrol edilebilecek.
Yeah. Okay.
Ha ha ha.
Six by six.
Pars.
I know that they have, I know that they have four by four, uh,
Günümüzün en gelişmiş teknolojilerini üzerinde
Yeah.
six by six and eight by eight, like, like this shape, but different technologies they have.
Yeah. Yeah.
barındıran bu taktik tekerlekli zırhlı muharebe aracı, personelin karadan emniyetli bir şekilde
Amazing. Look.
Wow, speed is like
intikalini sağlamak amacıyla yeni nesil yüksek koruma kabiliyetiyle dizayn edildi.
Oof.
Pars altı çarpı
Yeah,
wow,
altı yıl sonuna kadar
amazing.
great.
sürecek olan kalifikasyon testlerinin ardından on iki adet aracın tamamı iki bin yirmi bir yılında envantere girecek ve ilk defa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına
Oof.
See, yeah,
Did you see the jump of it? And, uh, uh, we have uh, seen the six by six of Ejder Yalcin. So is it Ejder Yalcin or Pars is a different six by six uh, vehicle? Because Ejder Yalcin was American um, uh, vehicle that Turkey have got license and then they are producing it in their own country. So Pars is different from Ejder Yalcin, or Ejder Yalcin and Pars are same. Uh, so also tell us guys about that.
sunulmuş olacaktır. İlerleyen dönemlerde adet sayısının yükselmesi
Amazing, wow.
great.
beklenmektedir.
Oof.
See, great.
Amazing, bro. Okay, small tank.
Aselsan ve Katmerciler firmaları arasında imzalanan seri üretim sözleşmesi
Yeah.
Oof.
doğrultusunda insansız mini tank olarak da
See, why small?
Yeah.
adlandırılan silahlı insansız kara araçları iki bin yirmi birde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek.
Drone tank.
Araç keşif,
<laughs>
Yeah.
gözetleme, hedef tespiti yapabilecek. Üzerine gözetleme ve silah sistemleri dahil ihtiyaç duyulan her türlü sistemin
They have machine guns and every technology is full.
Yeah.
takılabildiği, uydu bağlantısı üzerinden uzaktan yönetilebilen, zorlu yol, arazi ve iklim şartlarında üstün hareket kabiliyetine sahip
Amazing. Um, Pakistan have also made this type of tank um, like two years ago in uh, H I T Taxila. We, we have made also the, like the small tank and uh, that they, that have a machine gun uh, mounted on it. So it is used like uh, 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 like you cannot lose your soldiers and you can take your weaponry in the forward line to the enemy. So if they attack, they will just like um, destroy the vehicle or the machine gun, but the soldiers will not get hurt. So they can act accordingly.
Yeah.
So that, it's a good invention, good mind uh, usage, uh, and uh, obviously it's very great.
dünyanın en önde gelen platformlarından biri olacak.
Oh wow.
Yeah, great. Drone helicopter?
Helicopter. <clears throat> Yeah.
Operasyon sahasındaki keşif ve lojistik ihtiyaçların havadan karşılanması amacıyla TUSAŞ tarafından üretilen bu İHA elli kilogram faydalı yük taşıyabilecek.
Why is they this used?
on üç bin feet yaklaşık dört kilometre
I don't know.
Four hour endurance.
yüksekliğe çıkarak bir saat görev icra edebilecek. Dikey iniş kalkışlı kargo İHA sisteminin iki bin yirmi bir içinde seri üretime geçmesi
It's drone helicopter, I think.
Yep.
hedeflenmektedir.
Oh, missile.
Roketsan tarafından üretilen bu mini füze, bomba atar silahları ve dronlarla tek
Oh,
Whoa.
personel tarafından kullanılabilecek.
so this missile can
Mini insansız
Oh, look, wow.
this missile can be fitted in uh, assault rifles.
Yeah, like it uh, really, literally, it is the first time that I've heard or I've seen that a small missile can be fit in the gun also.
Yeah.
Like th- there are always launchers of missile, but it is a very great mind usage and it's a great invention that you can use it on in the guns also.
Yeah. Yeah.
It's amazing.
Yeah.
Look, wow.
hava araçları, insansız kara ve deniz araçlarına da
Wow.
Wow.
entegre edilebilecek şekilde tasarlanan Yatağan, hafif yapılara, zırhsız kara araçlarını, olası keskin nişancı mevzileri gibi
Amazing, amazing. Look, from drone.
Oh, from drone, small drone.
korunaklı olmayan hedeflere doğrudan tek seferde yüksek hassasiyet ile ulaşacak güdümlü bir minyatür füze sistemidir. bin metre menzili olan bu füze iki bin yirmi
Amazing.
Pinpoint location.
bir yılında
Oof, oof, oof.
See.
envantere girecek.
Okay, new helicopter.
three sixty-five.
TUSAŞ tarafından üretilen T S bin dört yüz yerli motor kullanılacak olan ilk özgün helikopterimiz tamamen milli imkanlarla geliştirilmektedir.
All right.
Wow.
Helikopter V I P, kargo, hava ambulans, arama kurtarma, kıyı ötesi taşıma gibi birçok görevde kullanılabilecek.
It can be used in a lot of things.
iki bin yirmi bir yılından itibaren seri üretime geçmesi planlanmaktadır.
Yeah.
T C G.
İstif sınıfı fırkateynlerin ilki olan T C G İstanbul'un inşası İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda devam ediyor. Tasarımı Türk Deniz Kuvvetleri personeli tarafından
Okay.
We know that ship that uh, they have also made for Pakistan.
Yeah, frigate.
Uh, yeah.
Yeah, they. Uh, I think so. Pakistan have ordered three frigates from Turkey of uh, same Miljet corvette class. But obviously, what we have heard and seen about it is that it is a very deadly weapon and like deadly ship that they have made. A very good advanced technology they have used in it.
yapılmış olup Milgem projesinden elde edilen tecrübeler ışığında harekat manevra fonksiyonları geliştirilmiş, hava savunma
Amazing.
Wow.
kabiliyeti arttırılmış, geliştirilen milli silah sistemleri entegre edilmiş dört modern fırkateynden ilkidir.
A lot of ships they have, like
Yeah.
iki bin yirmi bir yılında denize indirilmesi planlanan T C G İstanbul'un iki bin yirmi üç yılında envantere girmesi düşünülüyor.
great inventory. Çanakkale. Oh, okay, torpedo.
Yeah.
Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı üzerine
From submarine?
Yeah.
Roketsan tarafından başlatılan Akya Ağır Sınıf Torpido Projesi başarıyla devam ediyor. Roketsan, beş yüz otuz üç milimetre çapındaki son derece modern bu ağır sınıf
Oof.
Oh,
torpido mühimmatını Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın iki bin yirmi bir
great.
Wow.
yılında hizmetine alacak. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine iki bin yirmi birde girmesi planlanan çok
Another corvette, very big.
Very big.
maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'nun yapım çalışmaları Sedef Tersanesi tarafından devam ediyor. Eğer T C G Anadolu
Oof.
See.
ile ilgili detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz yukarıdaki linke tıklayabilir ya da kanal ana sayfasına bakabilirsiniz.
Amazing, amazing, great.
Zaha, bir amfibi çıkarma operasyonu esnasında gemi ile sahil arasındaki mesafeyi en hızlı şekilde alma
It can also be used in
Oh,
kabiliyetine sahip olan bir araçtır.
water.
yeah.
Harekatın çıkarma safhasında kıyıya
Like a
Look,
yanaşan
ship.
wow. So like it is also a tank type shape, and also it can be used as a ship because if there is a situation that your uh, soldiers cannot move from one place to another because of water, they can use this means and that vehicle can move on land and in water also.
Yes. <laughs>
Tozlu çıkarma gemilerinden denize inebilmekte ve aradaki mesafeyi yüksek süratle kat ederek birliklerin
Hmm. It also work for
Amazing.
koruma altında ve ateş desteğiyle kısa zamanda
like a ship.
Yeah.
karaya çıkmasını sağlamaktadır.
Too much speed.
Seri üretimi iki bin yirmi bir sonu veya iki bin yirmi iki başı itibariyle tamamlanacak.
Yeah. Drones. Bayraktar.
Dünyaya yayılmış ünüyle göz bebeğimiz olan Bayraktar SİHA'lar artık menzil mesafe sınırı
Wow.
Oh.
olmaksızın görev yapabilecek. SATCOM üzerinden yapılan bağlantı sayesinde SİHA'lar menzil kısıtından kurtularak bağlanılan uydunun kapsama alanı
It's the great inventory of Turkey.
Guys, what I don't understand is uh, a lot of Bayraktar that we have seen, they don't have this shape of uh, pilot made, like because it is unmanned, so pilot shape is never made of, of that.
Yeah.
Um, because um, but but we see that maybe they have uh, a place for pilot also. What about that? Because we don't understand what this guy is saying about Bayraktar. So tell, tell us about that also.
kadar geniş bir alanda daha yüksek menzilde görev yapabilecek.
Okay.
Karaok teker tarafından omuzdan
Oh.
Wow.
atılarak kullanılabilen, atunut özelliğiyle iki kilometre yakın menzili bulunan, ağır zırhlı araçları
Oh,
See.
it must be very heavy.
doğrudan veya üst kısmından vurarak imha edebilen, dünyada sayılı ülkelerin üretip kullandığı, milli imkanlarla geliştirilen tek kullanımlık yeni nesil kısa menzilli tanksavar füzesidir.
Yeah. And with style that it is going.
iki bin yirmi bir yılından itibaren düşmanın zırhlılarına ismi gibi saplanacak.
Hmm.
Amazing. Sungur Hus.
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan Stinger Manpad füzelerinin yerini alması amacıyla Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen Sungur Alçak İrtifa Hava Savunma Sistemi iki bin yirmi bir yılında hizmete girmesi planlanıyor.
It has also the missile technology. Wow. See the shape.
Amazing. So uh, it was uh, uh, mounted on Ejder Yalcin um, armored vehicle.
Yes.
It was mounted on it, and the missile system, it is a very great system because uh, you don't need to be outside the vehicle. Number one. Number two, they have cameras and Stinger missiles, so uh, they can have three sixty rotation, and when they see the target without having manual operation, they can fire at it also. So it's very great invention of Turkish uh, armament and arm industry also. So we say salute for this also.
S T M'nin milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği Kamikaze Drone Alpago Block iki çoklu fırlatıcı
Okay.
Hmm.
sistemiyle kale kollar, üs bölgeleri, kara araçları ve deniz platformlarına monte edilebilecektir.
Daha büyük, daha güçlü. Okay. Akıncı
Kendi
Akini.
missiles.
sınıfında dünyanın en ileri teknolojik sistemi haline gelmesi için çalışılan Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı sistemi yerli ve milli olarak
Oh,
Whoa.
amazing.
üretilen birçok füze ve bombayla donatılacaktır.
Great.
Bunlardan en etkili olanları şüphesiz iki yüz elli kilometre menzilli SOM seyir füzesi ve hava hava füzeleri taşıyabilecek olmasıdır.
It's like airplane.
Bayraktar T B iki'de bir adet yapay zeka
And it's very, it is airplane, very big.
Yeah.
bilgisayarı kullanılırken bu sayı Akıncı'da altı adet olacaktır. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları kapsamında Roketsan tarafından üretilen ilk milli gemisavar füzesi olma özelliğini taşıyan Atmaca, iki yüz kilometre etkili menzile sahip
Great.
Firstly, when I looked at it, I thought that it is S four, S U four hundred, that, that defense system of uh, Russia that they have uh, bought. I thought that <laughs> it was this, but now I understand it's Atmaca. Um, And guys, they have also S U four, uh, four hundred. Why they don't see and those show, why don't they show those missiles in their defense technology also? Because it's a very great thing that they have.
Yeah.
So, but Atmaca will also be good. Let's see what they have quality about that also.
olacak ve milli motor olan Kale üç bin iki
Fired.
Yeah.
yüz turbojet motorunu kullanacaktır.
Bozok.
Bozo.
TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen ve ilk atış testi iki bin on sekizde Bayraktar T B iki tarafından yapılan Bozok, lazer güdümlü minyatür mühimmatın seri üretimi iki bin yirmi bir yılında başlayacak. Bozok ile birlikte SİHA mühimmatları konusunda da
Okay, it's a bomb. All right.
Okay.
çeşitlilik artarken aynı zamanda bu alanda maliyet için etkili çözümler
Wow.
Amazing.
geliştiriliyor.
<laughs>
Mamle'ye göre daha hafif bir yapıda olan ancak daha etkin harp başlığına sahip olacak.
Very pinpoint location.
Yeah.
TÜBİTAK SAGE tarafından üretilen Türkiye'nin hava hava füzeleri iki bin yirmi bir yılında aktif olarak kullanıma sunulacak. Görüş içi Bozdoğan yirmi beş kilometre menzile, görüş dışı Gökdoğan ise
Wow.
Okay, it has very good range.
altmış beş kilometre menzile sahip olacaktır.
Yeah.
Türkiye bu sistemleri üretebilen nadir ülkeler arasına adını yazdırarak yine ilklerin ülkesi olmuştur. Büyüyen savunma sanayimiz ordumuzu modernize etmeye devam ediyor.
Woohoo!
So tank?
Naçizane
Guys, did you look at it? He cannot do s-, drifting on car and he is drifting on tank.
Yeah. Yeah.
Wow, like he, he must be a very experienced, um, driver.
Yeah.
<laughs> So the last thing was very funny, like, uh, the way he drifted the tank.
Yeah.
So okay, so guys, um, as you have seen the inventory of Turkey, a lot of great things that they have made, including missile system, um, drone system, the vehicles eight by eight and six by six they have, um, that mini tank, automatic tank they have.
Yeah.
Uh, coming to Air Force, they are like making the drone technology, they are making also the T F X fifth generation aircraft. Coming towards army, they are making the armored vehicles, tanks, mini tanks, guns, everything they have.
Yeah.
So they, they are totally focusing on making their country a great strong country from defense side and military side. And also they can export those arms and ammunition to the countries which need it. So that's great. We have loved, loved the video. I hope you have also enjoyed the video. We will try to meet you with another amazing videos. Till that day, thank you.
Allah Hafiz.
Allah Hafiz.